Beyaz Gergedan'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle bir ürün inceleyeceğiz. Putoline markasının kask temizleyicisi Helmet Sanitizer adlı bir ürün. Yani Türkçesi kask dezenfektanı. Bu ürün hem kaskın içinde hem de dışında kullanılabiliyor. Piyasada bunun gibi birçok ürün var ama bunlar genelde ayrı ayrı satılıyor. Yani kask iç temizleyici veya kaskın dışını ve vizörünü temizleyen ürünler olarak. Bu ürünün özelliği ikisini bir araya getirmesi. Ben de sizle birlikte ilk defa burada deneyeceğim. Nasıl bir sonuç vereceğini açıkçası ben de merak ediyorum. Alalı yaklaşık bir hafta oldu ama videoyu çekecek zamanı daha yeni bulabiliyorum. Sizle birlikte ben de görmek istediğim için sonuçları o yüzden beklettim. Yani ilk defa sizle birlikte kullanacağım. Ürüne geçmeden önce ilk başta bir kaskımızdan ve kaskın temizliğinden bahsedelim. Kask temizliği üç kısımdan oluşuyor aslına bakarsanız. Dış kabuk, vizör ve kaskımızın içi. Dış kabuğu biz ne kadar iyi bakarsak, ne kadar parlatırsak haliyle dışarıdan bir o kadar güzel gözükecek ve kaskın da ömrü, dış kabuğun ömrü de o kadar uzun olacak. Vizörün önemini bahsetmeme bile gerek yok herhalde. Çünkü vizörümüz ne kadar temiz olursa, bize ne kadar iyi bir görüntü verirse sürüşümüz de bu oranda iyi olacak. Bir diğeri de kaskımızın içi. Kaskımızın içi temiz olacak, temiz kokacak ki biz de içerisinde rahat edebilelim. Sürüşlerde bu en çok e, sıkıntı yaratan noktalardan biri. Özellikle uzun sürüşlerde. E, terden dolayı bir süre sonra kaskın içi leş gibi kokabiliyor. Bunun için tabii yapmamız gereken en önemli şey öncelikle bir balaklava takmamız. Kışlık veya yazlık mevsimine göre. E, onun dışında da bu tip ürünleri sık sık kullanmamız. Kask vizör temizliği en hassas olan kısım. Çünkü genelde yapılan hata şudur. E, bir kuş pisliği çarpar veya böcek vesaire. Bunların kanı buraya yapışır. Genelde en çok olan şey de sinekleri öldürmemiz, sinek katili olmamız. Bunlar buraya çarpar, uzun süre temizlenmez, ardından kuru bir bezle temizlenmeye çalışır. Dolayısıyla vizör çizilir. Bir süre sonra da artık ya bu güzel göstermiyor deriz. Burada aslında olan şey bizim kaska iyi bakamamamız. Yani vizörün kendi yapısında aslında bir problem yok. Bu söylediğim tabii dış kabuk içerisinde geçerli. Üzerindeki boyaların atmasını istemiyorsak veya desenli bir kask kullanıyorsak bu desenlerin bozulmasını istemiyorsak haliyle dış kabuğuna da o şekilde iyi bakmamız gerekiyor. Ee, bu ürün ve bunun gibi ürünlerin de özelliği zaten bu. Üzerindeki kiri pisi önce bir yumuşatıyor. Ardından sildiğimizde rahat bir şekilde çizmeden üzerindeki pislikleri alıyor. Şimdi uygulamaya geçelim. Üzerindeki aksesuarları olabildiğince çıkarttım. Şu an sadece bir çene e, aparatı var. Onun dışında e, interkomun şöyle bir parçası var. Bakalım, deneyelim.
Hmm, diğerlerinden farklı. Yani benim daha önceden kullandığım ürünler genelde cam sil veya e, Vileda suyu gibi kokup o şekilde gözüken ürünlerdi. Yani böyle köpük şeklinde değil, ilk defa köpük şeklinde bir ürün kullanıyorum. Üzerinde biraz kalsın. Üzerindeki pislikleri temizlesin. Çünkü yaklaşık bir buçuk haftadır karda motosiklet kullanıyorum. Haliyle kar suyu kaskın anasını ağlattı. Şimdi bir bekleyelim bir dakika kadar, ardından temizleme işlemine geçelim. Evet, bir dakika kadar bekledik. Üzerine sıktığımız köpük iyice yayıldı. Şimdi silelim bakalım nasıl bir sonuç verecek. Oo, bayağı parlattı. Şimdi vizör kısmına gelmeden önce bir dış kabuğu silelim. Bakalım kaskımızı nasıl bir hale getiriyor. Siyah kısımlar tabii ki parıl parıl parladı ama üzerindeki daha önceden benim hatam olan çizikler de daha bir ortaya çıktı. Evet, şöyle dış kabuk bu şekilde. Şimdi vizöre geçelim bakalım. Biraz daha vizöre sıktım. Fazla kullanmaktan herhalde zarar gelmez. Dıştan epey işe yaramış gibi gözüküyor. Şimdi vizörün bir de iç kısmını da temizleyeceğim. Çünkü orada benekler var. Bakalım içini de bir temizleyelim. Şöyle güneş kısmını da, güneş vizörü kısmını da bir açalım. Orayı da temizleyelim. Önce güneş vizörü kısmını bir temizleyelim. Ardından içeri alalım onu. Evet, hem bütün beneklerden kurtulduk, hem de vizörümüzü, kaskımızın dışını güzelce parlattık. Şimdi biraz yakına alacağım. Siz de rahat rahat görün diye. Şöyle gördüğünüz gibi vizörümüzü çok güzel bir şekilde parlattı. Şimdi sıra içinde. Yani benim daha önceki kullandığım ürün başka bir markanın ürünüydü. Dışı evet çok güzel bir şekilde temizliyordu. Ama içine ekstra bir etkisi olmuyordu. Onun için farklı bir ürün kullanmam gerekiyordu. Bu ayakkabılar için satılan temizleyiciler, dezenfektanlar var. Ben onlardan kullanıyordum açıkçası. Ama şimdi bu ürünün bana en büyük katkısı ne olacak? Tek bir ürünle ikisini halledecek olmam. Bakalım kaskın içinde neler olacak. Şöyle kaskın içini de göstermeye çalışayım. Epey bir kirli.
Evet, deneyelim bakalım. Kar kaplamış gibi oldu. Yine bir, bir dakika kadar bekleyelim. Ardından silelim bakalım ne olacak. Evet, şimdi içini de silelim. Bir dakika kadar bekledik. Bakalım içinde neler olacak. Kokusu epey güzel bu arada. Kokusundan hiç bahsetmedim ama çok ferah güzel bir kokusu var. Böyle ağır bir aroma kokusu değil de daha ferah, böyle dağ esintisi şeklinde güzel bir kokusu da var. Ben biraz fazla sıkmış olabilirim ilk kullanımım diye. İçi biraz tabii nemli kaldı, ıslak kaldı. Hem içini hem de dışını temizledik. Şöyle son halinde size göstereyim. Yani açıkçası ürünün en büyük özelliği hem içini hem de dışını aynı anda temizleyebiliyor olmanız tek üründe. Onun dışında kaskın dışını temizleme kısmında da yani diğer kullandığım ürünlere göre çok mu böyle devrimsel bir fark yarattı? Hayır, ama ne artısı var? Dediğim gibi tek ürünle hem içini hem de dışını temizleyebiliyorsunuz. Ama tabii ki asıl performansını yazın sinek ve böcekler ortaya çıkıp da kaskımızın üzerine e, boklarını, püsürlerini, kanlarını bıraktığında nasıl temizleyecek? Asıl o zaman göreceğiz. Bu da böyle bir üründü. Dediğim gibi ben üründen memnun kaldım. Özellikle içini ve dışını tek bir spreyle temizleyebiliyor olmak gerçekten e, güzel bir pratiklik. Putoline markasına da ekstra olarak çok teşekkür ederim. E, ürünle birlikte katalog gönderdikleri için, aynı zamanda ürünü çok hızlı bir şekilde bana ulaştırdıkları için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Tekeriniz her daim düz bassın.